iki yüz altı binde Peugeot aracımızın sol tarafında ses geliyor. Direksiyonu sol yap. Rota soktuk arkadaşlar. Sadece sol salıncak yazmışlar. Şimdi aracı havaya kaldıracağım. Sesi size dinleteceğim. Az indirelim. Şimdi arabayı ikiye tak, hareket et. Tam sol yap ama. Tam sol yap. Evet. Hareket et. Sert yap. Gaz ver. Gaz ver. Hareket esnasında direksiyonu sağa sola dönder. Tam sağ. Tam sol. Bire tak. Birinci viteste değil mi şu anda? Tamam. Gaz ver. Bas, tam bas. Ayağın gazdan çek. İkinci viteste yap. Ayağın gazdan çek. Akız kafası çok kötü bir şekilde kırıntı yapıyor. Körükleri sağlam, yırtık değil. Üçüncü vites yap. Direksiyonu sola doğru daya. Daya. Ver. Gaz ver. Ver, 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 ver. Ayağın gazdan çek. Tamam. Arabanın sol akız kafası bozuk. İçinde körüğü yırtık değil ama yağ olmayabilir arkadaşlar. Yağ zamanla çamurlaşıp katılaşabiliyor bazen. Alt salıncağımızı değiştik. Aks körüğümüzü değiştik. Çevir, hızlı çevir. Hacı Bekir lokumu gibi oldu arkadaşlar. Araba virajlarda takur tukur yapıyordu. Meğersem aksın içinde hiç yağ kalmamış, kurumuş, çamur gibi olmuş. Onu gösterme gereğini duymadım arkadaşlar.